Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kayzer Pro Max, yani kankamın, yani Ertuğrul'un kanalına bakacağız. Evet, şöyle. İlk videodan başlıyoruz. Anladım. Anladım. Ya Ertuğrul. Burada Simon sanayiye gidiyor Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Videoya hiç bakmak istemiyorum. Bu ne? Bu net 2 arkadaşlar. 2 geldi aklıma. Bence 2 olabilir.
Odanızdaki en değişik şeyin videosunu çekip atsanıza.
Bu ne?
Mesela benim odamda şey var.
Anladım, tamam.
Ronaldo forması giymiş bir manken var ve duvara bakıyor.
Tamam. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Çok güzel Türk bayrağı yapmışsın artık. Emoji vs kendim yaptığım mı yapmış, bu ne? Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Hemen videoyu başlatayım. Şöyle arkadaşlar, açtım videoyu. Bir dakika ya. Neyse ya. Şuradaki yazıyı göstermeyecektim. <laughs> YouTube izin vermiş. Neyse.
Oğlum madem çikolata yiyorsun yanına da su alsaydın ya, için yanacak. Of sana ne ya, bir şey olmaz. Ne bok yersen ye, sonra ağlama susu diye. Hı, sen ağlama. Mal. Düzgün ye şunu ya, şapırdatma. Ya şapırdatmasana. Bitti. Keşke bir tane daha olsun.
Şu videonun küçüklüğü. Ah. Bu ne lan? Ne diyor lan orada? Bir dakika abi. Sesi fullleyeceğim. Sesi bir fullledim. Ne diyor bu orada? Lan ne diyor lan? <laughs> Evet. <laughs>
والعود دندن لي والطبل طب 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 لي.
Evet. Kayzer Pro Max'e YouTube'da saçma bilgiler.
والعود دندن لي والطبل طب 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 لي.
Bu hiçbir bilgi bilmiyor <laughs> arkadaşlar.
طب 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 طب.
Lan oğlum bu bilgiyi herkes biliyor.
والعود دندن لي والطبل طب.
Neden bunu yaptın? Neyse. <laughs> Okullar açılınca Aykut Elmas. Ha, şey yapmaya çalışmış. Ne? Osmanlı bayrağı yapmaya çalışmış. Birazcık benzemiş ama şu videodaki daha çok benzemiş. Bu daha çok <laughs> benzemiş. Bu ne oğlum? Kedullah. Kedu yenge. Mopum. Crazy Lord Ali'den çalmış abi. Bu. Kedu yenge. Mopum. Kedullah evet. Kedu yenge. Bum.
Onlar arkada avlar avlar havlar havlar havlar.
Hı.
Celil abin kötü davranıyor.
Onlar arkada, onlar arkada avlar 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 avlar.
Abin kötü davranıyor mu? Ha? Saçma sapan şeyler yapıyor.
Onlar
Bunun bir tane kardeşi var arkadaşlar. Şarkıyı o söylüyor.
arkada avlar avlar havlar havlar havlar.
Kesin bir de şey der buna şimdi.
Celil abin kötü
<laughs> Siz
Onlar arkada,
davranıyor.
koluna 5 abone veriyor.
onlar arkada avlar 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 avlar.
Abin kötü davranıyor mu? Ha?
Evet, kuzenleri mi arkadaşlar mı birisi gelmiş.
Saçma sapan şeyler yapıyor.
Onlar arkada avlar avlar havlar havlar havlar.
Kardeşine diyor ki Ertuğrul kardeşin abin kötü
Celil abin kötü
Onlar arkada,
davranıyor mu diye.
davranıyor.
onlar arkada avlar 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 avlar.
Abin kötü davranıyor mu? Ha? Saçma.
Bu ne? Dur. Bunun adı neydi abi? Sprunki'den bir şey. Bir dakika. Durple tamam. Durple çizmeye çalışmış. Hiç benzememiş daha çok. Ertuğrul. Arkadaşlar bu arada Squid Game bir de şeye Sprunki'nin bildiğin aşık arkadaşlar.
Bu oyun oyun yüzünden sinir.
Cidden inandın mı Ertuğrul? Arkadaşlar böyle dediklerine inanmayın arkadaşlar. Hiçbir şey gerçek olmaz.
Acıktım. Acıktım.
Bu ne oğlum? Bu videodan bir şey anlayan varsa yorumlara yazsın ve abone olup like atsın.
Çok acıktım. Acıktım.
Gerçekten arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. 129 1290 mı istiyor? Oğlum anlamadım ki.
Geceler haram oldu bak bu aralar.
Onu bak bu arada.
Daha da kanmam basit o numaralar.
Basit 10 numara.
Seni unuttum, kapandı yaralar.
Seni unuttum. Bu Keltoş'un kafası.
Özlersen arama, kapalı kapılar. Geceler haram oldu bak bu ara.
Keltoş'un kafası arkadaşlar. Ertuğrul'un kafası.
Geceler haram oldu bak.
Çocuklar bu ne ya? Sınıf ceset gibi kokuyor ya. Hocam Mehmet arkada kuru fasulye yiyor. Mehmet oğlum sen niye sınıfa kuru fasulye getiriyorsun? Milletin canı çeker kokar. Benim canım çekti. Çabuk dışarı çıkar şunu ya.
Benim videom bununkinden daha iyi arkadaşlar. Şöyle. Cidden benimki daha iyi arkadaşlar. Bu ne oğlum?